Merhaba arkadaşlar. Haftalık piyasa analizimizin ikinci videosu değerli metallerle ilgili olacak ve ons altınla başlayacağız arkadaşlar. Evet, bu savaş olayı e, ons tarafında da karşılık buldu ve ons altını özellikle cuma günü çok sert bir şekilde yukarı yönlü aldılar. Aslında savaş yani şu e, dokuz Ekim pazartesi günü değil mi? Yani bu süreçte başlamıştı. E, ama cuma günü çok sert bir tepki geldi. E, şimdi arkadaşlar bu e, piyasadaki korku durumu devam ettiği sürece ons tarafı e, güçlü durmaya devam edecek. Tabii biz böyle bir kanal hareketini ons'ta takip edilebilir demiştik. E, kanalın dibi şu bölge buradan güzel bir tepki almıştı. E, tabii böyle savaş durumu yoktu. Biz e, şöyle bir durum vardı. Buralarda bir süre yatay devam eder. Ondan sonra da bu kanalı kırıp e, bir sonbahar rallisi ya da işte Noel rallisi dediğimiz hareketi yapar diye ons'ta bekliyorduk ama e, savaş durumu bu hareketi hızlandırmış oldu. Şimdi neyi takip edeceğiz arkadaşlar? Ee, şu cuma günkü kapanış tamam bir trendin dışarısına çıkmış gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın şöyle baktığımız zaman bu trendin dışına çıkmış gibi görünüyor ama burada bir günlük kapanış var daha ve hafta sonunun kapanışı zaten bin dokuz yüz otuz ile bin dokuz yüz kırk beş arasındaki bölgenin daha önce çok kritik bir direnç bölgesi olduğunu defalarca fiyatı buradan gönderdiğini biliyoruz. Yani burası bir pivotal bölge olduğunu söylemiştik. Şimdi e, eğer haftaya E, tabii söylemler de ılımlı bir şekilde olacak olursa piyasa tarafında ve bu bandı korursa fiyat olarak da direnç bölgesi burası korunursa arkadaşlar buradan bir düzeltme ihtimali olur. E, tabii bunun koşulu ne olması lazım? E, gelecek küresel piyasada ülkeler arası olumlu açıklamalara, siyasetçilerin olumlu açıklamalar yapması ya da işte e, ne bileyim e, Gazze tarafındaki bu insanlık dışı eylemlere ara verilmesi ya da bunların durdurulması, işte yardımların ulaştırılması, sivillerin korunması ile ilgili e, İsrail tarafında da adımlar atılırsa o zaman ons tarafında bu e, hareketin buradan bir düzeltmeye girmesi beklenir arkadaşlar ama oldukça sert bir hareket oldu. E, bu trendin dışında kaldığı sürece e, yukarı yönlü istek devam eder ama şu bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk beş arası bir direnç bölgesi. bin dokuz yüz kırk beşin üzerine atıp günlükte kapanışlar alırsa bir gün yetmeyebilir. İkinci günde kapatırsa o zaman arkadaşlar yukarıdaki şu e, alana kadar bin dokuz yüz yetmiş yani bin dokuz yüz seksen seksen beş bandına kadar da e, bin dokuz yüz kırk beş üzerindeki günlük kapanışta hareketi devam ediyor. Şu an direnç bölgesindeyiz. Tamam, trendin birazcık dışına atmış görünüyor. E, yani bizim piyasada beklediğimiz korelasyonlar falan her şey devre dışı olmuş durumda. E, ama dediğim gibi piyasada olumlu haberler olacak olursa ons tarafı gevşeme gösterebilir. Bir de şunu gösterelim.
E, şu hareketin olduğu e, döneme bakarsanız burada da e, yine savaşla ilgili bir olay olmuştu. Rusya tarafında e, galiba yanlış hatırlamıyorsak. Buradan da bakın çok sert bir yukarı yönlü hareket gelmişti. Ons tarafında geçen sene gap bırakarak gitmişti hatta buradan. E, ya da savaş değil, likidite problemi de ol- olabilir arkadaşlar. Mesela geçen senenin e, ne zaman başlamıştı? Yani sonbahar hareketimiz Kasım'da, üç Kasım dört Kasım civarı. Bakın buradan başlamış ve hareket e, iki bin yetmişlere kadar gelmişti. Yani ben açıkçası birazcık daha buralara fiyatın oyalanıp e, ondan sonra harekete geçer diye bekliyordum ama işte savaş durumu bu e, hareketi tetiklemiş oldu. Şimdi aşağıda gap'li bir alan da var. Burada grafikte görünmüyor ama e, gap'li bir alan da var. E, bin dokuz yüz otuz üç ile bin dokuz yüz elli ya da kırk yedi kırk sekiz arası olabilir. elli arası da olabilir. Tam emin değilim arkadaşlar. Burada bir gap de var. E, yani şurada bıraktığı gibi aylar sonra doldurdu. E, burada bir gap olması da e, yine iyi değil ons için, onu söyleyelim. Yani bu gap kapanıp ondan sonra yukarı yönlü hareket yapsaydı o zaman çok sağlıklı olacaktı. Evet arkadaşlar, görüntü bu şekilde. bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk beş arası direnç bölgesi kanalın dışarısına atmış görünüyor ama e, sadece bir günlük kapanış, yani cuma günü kapanışı. E, haftaya göreceğiz, söylemlere bakacağız. Olumlu hava oluyorsa ons'ta satış olabilir. Nereye kadar olabilir? bin sekiz yüz seksen dört ile bin dokuz yüz arasındaki bölgeye kadar ilk etapta belki birazcık daha aşağılara bir sarkma olabilir. E, ondan sonrasını takip etmek gerekecek. E, çünkü piyasada olumlu hava e, oluşursa, korku kalkarsa dolar endeksinde ve tahvilde de aşağı yönlü bir geri çekilme hareketi olur. Bu da genel tüm piyasayı olumlu etkileyeceği için onstaki düzeltme de sınırlı kalabilir arkadaşlar. E, zaten ons bahane arıyordu, yani sonbahar geldi değil mi? Hep bunu söyledik, söyledik, söyledik. E, bahane arıyordu. E, onun için olumlu haber olursa dediğim gibi bin sekiz yüz seksen dört ile bin dokuz yüz bandına kadar, şu gri alana kadar belki bir düzeltme hareketi olur. Burada bir sıkışmaya girebilir arkadaşlar. Yani şu süreçte bir sıkışmaya girdikten sonra kırılım yapıp ondan sonra gidebilir. Göreceğiz. Ee, peki gram altınla ilgili ne söyleyebiliriz? Yani gram altında arkadaşlar zaten bizim hedefimiz belli. Yani bunu hep söyledik. Ee, bakın gap burada da var, görüyorsunuz. Burada gap bıraktı alanı. <clears throat> bin yedi yüz seksen ile bin sekiz yüz arası ilk hedefimizde. Ee, şimdi uzun vadede hedefimizde iki bin yüz ellilerde arkadaşlar. Yani bu alana doğru hareketin devam edeceğini söylemiştik. E, nitekim de yukarı yönlü tepki oldu. Yani altında geri çekilmeler hep alım fırsatı olduğunu zaten söylemiştik. E, yani benim iki bin yüz elli beklentim devam ediyor ama ilk etapta bin yedi yüz seksen ile bin sekiz yüz bandı ilk e, beklediğimiz hedef. Ondan sonraki hedefi de iki bin yüz elliler arkadaşlar. Peki gümüş tarafına bakalım. Yani gümüşte geçen hafta bahsettiğimiz yerler aslında çalıştık. Yani e, şöyle yirmi iki yirmilerin altındaki gün kapanışı zaten yani şurada artık e, kapatmış ama şu mumla zaten değil mi aşağıdaki şu yirmi otuzla yirmi seksen arasındaki bölgenin oldukça kritik olduğunu söyledik ve buradan bir tepki alırsa ilk etapta nereye gelebilir? yirmi iki yirmi ile yirmi iki elli arasındaki bölgeye gelebilir dedik. Şimdi birazcık bölgenin üzerine attı ama şu alçalan trendin olduğu, yani alçalan trend demeyelim pardon, kırdığı değil mi? Şu yükselen trendi sanki retest yapıyor gibi. Yani olur da e, şu şekilde buraları zorlarız. Buraları zorlayıp aşağı yönlü bir dönüş görürsek arkadaşlar tekrar şu bantlara kadar, yani bir yirmi bir seksen bantlarına kadar, belki buralara kadar bir düzeltme alma durumumuz olabilir. Aynen ons altında olacağı gibi. Yani burayı retest yapıp bir dönüş olursa. Peki iler, iler yani işler daha da çığırından çıkarsa o zaman şu yirmi üç, yirmi iki doksan beş ile yirmi üç yirmi beş arasındaki bölge. Yani yirmi üç yirmi beşin de üzerine atıp günlük kapanış alırsa, hatta iki gün kapanış, e, gümüşteki şu hareket fake olarak kalır arkadaşlar. Aylık grafiklere baktığımız zaman bir pin bar görüntüsü var zaten. Bu hareket fake olarak kalır. Yani bu e, trendi korumuş olurlar her ne kadar aşağıya e, böyle bir fake hareket yapmış olsalar. Yani yirmi üç yirmi beşin üzerine atarsa diyelim. Şimdilik yirmi iki elli üzerinde e, fiyatlama yapıyor ama şu trend çizgisine gelmiş. Yani bölgenin üzerine atmış. Evet, görüntü olumlu. Ons altın trendin üzerine atmış, bölgeye gelmiş. Tam tersi. Burada bölgenin üzerine atmış, trende gelmiş. Yani aslında ikisi de dirençli arkadaşlar. Şu görüntüye baktığımız zaman hem gümüş hem de e, ons altın dirençli ama gümüş bölgenin üzerine atıp e, bu trend direncine gelmiş. Birazcık yukarılara zorlar, şu yirmi iki doksan beş bandını değil mi? Oralardan bir dönüş alırsa o zaman dediğimiz gibi e, şu yirmi bir seksenlere kadar en azından bir düzeltme hareketi beklenebilir. Ama yirmi üç yirmi beşlerin üzerine yerleşirse o zaman gümüşte son gaz devam edecektir bu hareket arkadaşlar. Ki zaten gümüşle ilgili beklentimiz e, en azından bu yıl olumlu demiştik. Tahvil faizleri beş yirmi bandına gitseydi e, şöyle söyleyeyim, değerli metallerle ilgili çok çok daha iyi performans beklentim olacaktı arkadaşlar. Yani tahvil dört seksen dokuzdan döndü. Savaş muhabbeti oldu derken e, korelasyonlar biraz bozulmuş oldu. Evet, gümüşle ilgili bunu söylüyoruz. Peki gümüşte işler kötü gider. Yani e, her şey çok olumlu olur. E, bu süreçte gümüş tekrar ciddi bir geri çekilme, yani o zaman arkadaşlar yani yirmi seksenlerin daha yirmi bir seksenlerin de altına inecek olursa o zaman şu aşağıdaki bölgeyi tekrar beklemek lazım yani. Hani burayı beklemek lazım ama e, piyasada şöyle bir durum oldu. E, yani piyasada savaşla ilgili olumlu haberler gelse o zaman dolar endeksiyle tahvil düşeceği için yine e, değerli metalleri kısa süreli düzeltmeden sonra tekrar olumlu etkileyecek. Yani e, Değerli metalleri burada olumsuz etkileyecek olan şu olmalı. Petrol yükseldiği için tamam savaş muhabbeti bitti. Ee, ama petrol yükseldiği için dolar endeksi yükselmeye devam ederse, tahvil faizleri devam ederse o zaman değerli metallerde bir daha derin düzeltme olur. Yani savaşı yok olduğunu varsayarsak arkadaşlar. Onun için biraz karışık bir durum yani. Ee, şu an korelasyonları yorumlamak biraz zor arkadaşlar. Biz bölgelere bakacağız. Dediğim gibi düzeltme süreçlerine giriyorsa bölgeleri takip edebiliriz ya da buralarda risk almak istiyorsanız alabilirsiniz ama dediğim gibi yirmi üç yirmi beş üzerinde e, gümüşün yolu daha vardır demektir. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Nasıl ons altın bin dokuz yüz kırk beşleri kırarsa, üzerine gün kapatırsa diyelim. Peki şimdi geldik e, gram gümüşle ilgili ne söyleyebiliriz? Gram gümüşle ilgili zaten söyleyecek bir şey yok. Hedefimiz belli. E, şu trend çizgisini e, geçenki videoda da aynen söylemiştik. Bu trend azıcık altına sarktı ama dedik ki buralar alım bölgesi, yani alım fırsatı arkadaşlar. Ee, şöyle bir görüntü var. Burada artık değil mi? Ee, iyiden iyiye bir bayrak görüntüsü. Yani çok net değil ama şöyle şöyle bir kabul edersek bir bayrak görüntüsü de var. Bu bayrak görüntüsünün hedefinde e, şöyle kabaca buradan alalım arkadaşlar. Kırdığı yere koysanız bile epey yer var yani. Bakın nerelere yirmi yedi buçukları yirmi sekiz bantları var. E hadi bu diplerden alın, buradan alın yani. Zaten bizim hedefimiz yirmi altı arkadaşlar. Yani gümüşte vadeyi uzun tutarsak yirmi altı e, hedefimiz devam ediyor. E, neyin üzerinde kaldı? on dokuzların üzerinde kapanışlar almaya devam, yani haftalıkta ve aylıkta kapanışlar almaya devam ettiği sürece yirmi altılara kadar. Zaten hedefimiz var. Geri çekilmelerde ne demiştik? Alım fırsatları devam ediyor demiştik arkadaşlar. Evet, gram gümüşle ilgili de yorumumuz bu şekilde. Toparlamak gerekirse arkadaşlar ben açıkçası açık söyleyeyim. E, bu sonbaharda e, değerli metallerde çok daha iyi hareketler bekliyordum. E, tabii bunu da tahvil faizlerinin epey bir yukarı alıp ondan sonra nihai dönüşünü, yani artık tahvil faizleri işte beş yirmi beş elli bandı, o banda gelip oradan nihai dönüşünü alacağı için e, hani öyle bir görüntü olduğu için e, beklentim olumlu yöndeydi. Ama Kasım başı, Kasım ortası gibi bir hareket, hani biraz oyalayıp e, bu süreçte bir hareket olur diyorduk. E, yani bu savaş işi bozmuş oldu ama zaten alım yapmış olan arkadaşlarımız yani e, spotta en azından gram altın ve gram gümüşü almış arkadaşlarımız zaten e, kâr ettiler, e, etmeye de devam edecekler arkadaşlar. Yani hem dolar T L'nin değer kaybı e, Yani T L'nin değer kaybı hem de e, küresel piyasalarda ons düzeltmelerine, tekrar düzeltmelere girse bile arkadaşlar ben onsların önümüzdeki süreçte olumlu e, bir süreçte olduğunu düşünüyorum. Yani onslar için işlerin olumlu olacağını düşünüyorum ama e, burada sıkıntı şu: ons ve dolar do, doların endeksinin birlikte yükselmesi, aynı zamanda petrolün de yükselmesi e, bu piyasayı biraz sıkıntıya sokuyor yani. E, burada çünkü enflasyonu da yükseltiyor. O zaman faiz beklentisi olacağı için onsların e, birazcık e, ne yapması lazım? O zaman dayak yemesi gerekir. Eğer enflasyon da yükseliyorsa, değil mi? Onsların biraz dayak yemesi gerekir o süreçte. Yani savaştan ayrı düşünürsek, ayrı yorumlarsak e, umarım arkadaşlar, e, yani alanlı arkadaşlarımız kâr eder. Temennimiz o şekilde olsun. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.